Altı oldu şu an. Ha, şu an iki tane mavi bir tane kırmızım var. Hedefimiz ne? Neye ulaşacağız?
Bilmiyorum ama sekiz yazıyor bende. on sekize düştü.
Boşa bir tane kırmızı atacağım. Bekle. Boşa kırmızı attım.
Ben mavi yeşil plakayı aldım elimde. Şu an o var. Işık yok ama burada.
Mavi yeşil mi aldın?
Aynen mavi yeşil plaka var ama elimde şey yok. Işık yok. Yani ışık kontrolünü bilmiyorum. Işık yok.
Atıyorum.
Geri yerleştirdim plakayı.
Yok. Geri alamıyorum.
Tamam aldım ama nereye koyacağımı bilmiyorum.
Bana versene. Plakayı bana ver. Ver bana. Ha yok.
Aldım başını.
Kanka bak o iki tane koymuşsun ya ortaya.
<clears throat> Aynen. Aynen.
Ee, o orta iki kanka. İkisi de yeşil. Tam yeşil. Birisini kaldırıp başkasını koyabiliyor musun?
Deneyeyim.
Beni kapadım buraya.
Tamam bunlara dokunamıyorum ben koyulanlara.
Okey. Ben rastgele bir yere koyacağım. Bende bir şey yok.
<clears throat> Şey yapayım. E, mavinin yanına mavi koyayım mesela.
Koy bakalım.
Böyle yapınca full... Yeşil yeşile dokunuyor şu an mesela. O şekilde koydum bakalım.
Evet gördüm. Kanka bende yine iki tane mavi bir tane yeşil var. Şey kırmızı var. Senin iki tane mavin bir tane her renk var.
Şimdi kırmızı yeşil, siyah mavi yeşil, siyah kırmızı yeşil.
Senin üstünde durduğun rengi görebiliyorum ben.
<clears throat> Ben, ne rengi görüyorsun kanka?
Ne?
Hangi, hangi renk görüyorsun? Ne rengi görüyorsun?
Sen tile'ında herhangi bir ışık görüyor musun? Benim geçtiğim görebiliyor musun acaba?
Bu ışığı sen mi kontrol ediyorsun?
Aynen aynen bu geçtiğim yerler.
Anladım. Şu anda buraya bir şey koyacağım ben, tamam mı? Hangi renk paleti alıp koymam gerekiyor?
Kanka burası var ya şu an olduğum yer.
Evet.
Ben buraya mavi koyacağım.
Geldim. Işığı, ışığı bir daha alabilir miyim?
Geldi mi şu an? En alt, en alt taraf, en alt.
Of.
Senin için en üstte olabilir. Önceden senin koyduğun yere ben mavi...
Işığın kontrolü nereden ya?
Se- senin senin bastığın yeri gösteriyor direkt. Kanka benim yeşilim var. iki tane yeşilim, bir tane kırmızım var.
Ee, siyah, yeşil, full mavi. Siyah, yeşil, mavi.
Ortaya bir tane yeşil atayım mı direkt? Bende iki tane yeşil var çünkü burada. Birleşebilen.
<clears throat> Bilmem, olabilir mi? Bilmiyorum. Beynim çürüdü kanka.
Ortaya yeşil attım kardeşim.
Tamam, ben de ona, bana da ona göre seçtiriyor zaten. Abi kırmızı hiçbir şey vermiyoruz bu arada.
Şimdi bu karşıdaki tabloyu görüyor musun?
Görüyorum.
Bunda tek bir tarafı yapsak yetiyor mu yoksa üçünü de mi yapmamız lazım?
Bilmiyorum. Ama burada verilen kitapta beş yazıyor. Yani şey olabilir. Üçünü de aynı anda eşit şekilde yapmazsak beş turda turn olabilir bu. Sıfır atıyor da olabilir. Ya da şu üçü beşi bittikten sonra oyun kabul ediyor, hadi dağılın da diye olabilir.
Bak o zaman şöyle yapalım. Ee, yeşilde bronz garanti, kırmızıya odaklanalım o zaman.
Tamam.
Yeşillerle mavinin arasında kırmızı koysam sorun olur mu diyecektim. Platformlar gitti.
Ben koydum abi. Bir tane kırmızı attım.
Nereye attım bakayım?
Tam da kaşının üstüne attım.
Kanka. Ben buraya atabiliyorum.
Tamam, kırmızıyı oynuyoruz biraz daha.
Aa evet, hepsini yükseltmemiz lazımmış.
Yaraydık. Şimdi kırmızıyı oynuyoruz.
Mavi var. Mavi atayım o zaman bir tane.
Yok kanka bence... Oha çok iyi oldu, çok iyi oldu. Bir dakika, ben kırmızı, sen mavi arttıracaksın şimdi. Çok iyi.
Ee, Emirhan
Tamam, ben kırmızı taktım bir tane. Buyur.
Who is that bitch abone oldu.
Hoş gelmiş Who is that bitch? Who is that bitch?
Kanka şimdi bana zoraki mavi aldırıyor, tamam mı?
Evet. Ha, puan tablosuymuş.
Aa, sen o platformu geri koysana, alıp geri koyabiliyor musun?
Evet. Koydum.
Bekle ben alayım.
Bu arada bu tahtada puanlar yazıyormuş.
Ha evet evet onu dedim ya. Tamam şimdi koyabilirsin.
İşte o kırmızıyı bana geri verdirmiyor kanka. Ee, şimdi mavi ve yeşil koyabiliyorum. Hepsinin puanı artacak şekilde arıyorum şu an pozisyon. Icardi, Icardi koyuyor, Icardi attı.
Oha, yeşile bak yeşil.
Yeşil, yeşil. Green Gang kanka. Ben hep Green Gang'çiyim zaten. Vallahi sarına mı?
Ama bizim iki tane tile'ımız kaldı. Kırmızı üç, mavi altı.
Tamam kanka, bu run T G ya. Bir daha restart alacak.
Yok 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 dur.
Kanka bir kırmızı yapıştırıyorum ama.
Koymadan. Ha zaten hepsi kırmızıymış, tamam boşver. Bir tane kırmızı at işte bir yere. Ee, Emo.
Taktım. Taktım.
Kırmızıyı e, tam şuraya da rast geldi.
Tam oraya rast geldi. Manzara doğru.
Mavi. Blue gang, blue gang. Mavi alıyorum ya.
Abinin yanına platform atsana. Atabiliyor musun?
Atacağım şimdi.
Aa ya senin atacağın platformda mavi yok ama.
Ya kırmızıya boost'um var mı bakayım. Kırmızıya mavi açacağım da kırmızıya da boost.
Yo şöyle yapabilirim. Tamam bekle bekle.
Ben maviye çok sağlam boost verdim kanka.
Okey.
Bayağı sağlam vermişim. Ne oldu şimdi? Green Gang.
Kanka yine bir başarısızlık.
Şimdi diyecek sen sen geri zekalısın oğlum. Neden ben? Neden ben? Dede neden ben? Sen hayvansın.
Aa dur dur bir şey oluyor. Kol çek. Kumar yapıyor bana.
Işık güzelmiş ha.
Retry aldım. Allah belanı versin.
Let's go. Şimdi abi en şimdi renk karmaşası yapmamız lazım eşit şekilde.
Ha. Eğer tek başına olursa sıfır alıyor. Hmm, tamam tamam tamam. Okey okey okey. I am very good very good.
Okey, ben yeşil ve mavi oynayacağım. Yeşil ve kırmızı pardon.
Ben ona göre hareket edeyim. Sen platformanı al önce.
Yeşil. Bakayım.
Sağ üst kırmızı kanka.
Çok kötü denk geliyor ya.
Ha, onun tam altına ben şey koydum. Kırmızı koydum.
Kanka ne kadar puan kasabiliyorsam öyle koydum.
Tamam tamam. O zaman şu an bastığım yeri görüyor musun?
Ya.
Bak buraya kırmızı lazım. Bu ikisini yeşil yapacağım. Bu ikisini.
Oğlum sen ışığı nasıl tutuyorsun lan?
Bastığım yer şey oluyor. Işıldıyor.
Ha.
Kanka bak ortadaki yeşili alıyorum. Ya sende kırmızı yeşil olan platform. Sen kırmızıyı buraya koyman lazım. Okey mi?
Buraya kırmızı gelecek değil mi? Tamam.
Aynen. Tam olduğun yer.
Kırmızıyı vermiyor bana.
Yok full kırmızı değil. Ortadaki kırmızı yeşil var ya.
Kırmızı yok kanka bu yeşilde.
Senin aldığın kırmızı yeşil işte.
Kanka siyah yeşil.
Şurası.
Bro. It's black and green.
Nasıl bilek ya? Bilek yok. Öyle bir renk.
<laughs> Ya kardeşim, kardeşim bunlar çift yönlü ya. Ben de black green ya.
Ha, sende bazı renkleri gizli o zaman. O kırmızı onu koy. O benden.
Değilse ver hadi bakayım koyuyorum. Siyahmış amına koduğum.
Ki mükemmel.
Oğlum siyahmış lan.
Kırmızı aga ya.
Kanka sıfır yazıyor. Belki...
Şimdi o zaman şöyle.
Bence ikimiz de yardıralım kanka, en çok puan alacak şekilde.
Kırmızı
Okey. Yine siyah ve yeşil verdi bana.
buraya koyabilir misin? Tam buraya.
Başka bir yerle şey olmuyor zaten.
Mükemmel.
Siyah. Kanka siyah siyahla etkileşime girmiyor kanka. Yanlış yoldasın şu an.
Kanka siyah diye bir renk yok ya.
It's black <laughs> bitch, it's black. iki bin yirmi dörtteyiz hala siyah diye bir renk yok diyor ya.
Kanka bir tane daha kırmızı alıyorum.
Ben izinle artık siyah koymayacağım. Bir renkli koyayım. Puan gelsin amına koyayım.
Benim olduğum yere.
Ah be. Hadi lan. Bu hangi renkti lan? Ha, mavi ve kırmızıymış. Hmm. Oldu mu? Oğlum şuradan dokunsaydım be. Neyse. Okey. Blue time. Şimdi ne yapıyoruz?
Kanka yeşile basıyoruz bu sefer.
Yeşil vermiyor bana.
Senin şu an baktığın şey ne? Kız.
Kır, e, kırmızı, siyah, mavi. Kırmızı, mavi çok kötü bir renk benim için ya.
Kanka, siyahlar gizli renk mi yoksa puan sayılmayan renkler mi?
Kanka dengeleme için siyah pu- puan sayılmayan renk yapmış herifler. Belli ki, belli ki sana verdiği renklerin bazı sen seçince ben de puan kasmayayım diye benden alıyor.
Okey. Tamam, ben mantığı birazcık çözdüm. Kanka şu anda mavi almamız lazım. Mavi neydi var?
Sen al kanka, bende iki tane mavili var. Bakalım çekecek mavileri. Tamam. Almamış mı onu? Şöyle bir yeşil de var bunda gerçi lan. Şöyle yapsam dokunmuyor ki ya. Aha. Yeşil dokunmuyor. Yeşilin gözleri. Yok. Ah çok kötü oldu bu.
Ha, öncekine göre daha kötü gidiyormuşuz gibime geldi. Niye?
Kanka bana inatla kırmızı siyah koydurtturdun çünkü. İki turun boş.
Siyah değil o bir kere, tamam mı?
Oğlum, oğlum ah.
<laughs> Tamam. Şu an herhangi bir mavi görüyor musun tarafından?
Görüyorum. Sen al kanka, çekecek zaten benden renkleri. Aa, bunu verecek bana. Aynen. Kanka ben C'yi istiyorum. Sen neyi aldın? C daha çok puan getirir. Ben de. Şimdi bazı desenler daha fazla puanlı. Ben sana bundan sonra hangi desen daha çok puanlı onu söyleyeceğim. Ona göre oynayacağım.
Lan dur. Kanka okey ama kırmızı var.
Kanka.
B ve yok A'da diyorum. B aldın ya. C'de kırmızı var bende.
Kanka ben hallettim. Bunu değiştirmem. Çok iyi, çok sağlam puan gelecek buna.
Ama sadece kırmızıyı boostlamış oluyoruz şu an.
Kanka, kanka yeşil ve kırmızıyı aynı anda boostlayacağım. üç puan vereceğim ikisine de.
Tamam. Hangisine koymamı istiyorsun şu an? Elindeki kırmızıyı.
Maviye. <laughs> Ne koyarsak koy.
Üstünde dur yani. Nereye koymak istediğimi.
Kanka onun bir önemi oldu sanmıyorum ben ya.
İki tane kırmızı var çünkü bende. Bir bu var. Şu an olduğum yer. Bir de burası var.
Ben ben buraya koydum kanka. Benimkinde bilmiyorum ben. Bir önemi olduğunu da sanmıyorum bu arada.
Ben de oraya koydum.
Kırmızıyı salabiliriz kanka bu saatten sonra. Maviyi coşturacağız. Kanka bu round var ya, maviyi ben şahlandırdım. Mavi tam bulunduğum yerde benim. Manyak bir şey oldu.
Kanka senin bulunduğun yerde koyduğun platform ee, şöyle yapayım bekle. Koyamıyorum oraya. Çöpe mi atsam?
Ne alaka lan?
Kanka sana şunu söyleyeyim. Senin koyduğun yerler puan veriyor. Benim koyduğum yerler çarpan veriyor büyük ihtimalle.
Olaya bak lan.
Mesela dört tane kırmızı koymuşum ben. Sen beş tane kırmızı bağlamışsın. dört x beş yirmi oldu kırmızı.
Aa. Okey okey ben puan kasacağım, sen başka bir şey kasacaksın. Okey, bunda bayağı koordine gitmemiz lazımmış.
Okey. Şu an elimde mavi var. Ben koyamıyorum. Çöpe atıyorum bunu.
Kanka ben de maviyi çok inanılmaz boostlayacak şekilde koydum. Yani bilmiyorum ne yapacağımı, o yüzden.
Okey. Ee, sende A'da ne var?
A'da kanka dümdüz kırmızı var ya. Kırmızı yirmi zaten.
Hmm, bende de mavi var orada.
Şu an maviden baş... Şu an maviden başka bir şey boostlamanın bir anlamı yok ya. Lan puan düştü.
Yok.
Çarpan galiba dediğin gibi kanka.
Emirhan.
Evet.
Bak. A'daki veya B'deki yerin buraya gelmesi lazım bende. Özellikle A'yı buraya atabiliyorsan çok iyi olur.
Bak güzelim. A'da yeşil ve siyah var. Senin gösterdiğin yerde kırmızı tamamıyla ve siyah var. Yani puan vermeyecek ama sen siyaha inanmadığın için koyayım da bir tur daha atalım.
Hayır, ben sadece bendeki olan bilgiye göre sordum sana. Bir şey varsa söyle.
Kanka.
Eğer B'yi koymaz koyamazsan, yani B'yi koysan da bir şey fark etmiyor.
B'yi bak kanka, yeşili koyabilirim. B ile A'yı ben koyabilirim ama istediğin yere koyamam. Anladın mı? Bak A'la B'yi koyabilirim ama istediğin yere koyamam sadece. Buraya koyamam kanka.
A'yı koyma. Şey, e, C'yi koyma. C, C'de bende kırmızı var. Hiç olmaz. A ile B'yi istediğin yere koyabilirsin ama.
Tamam. Koydum abi.
Okey. Kanka dört tane kırmızımız, üç tane yeşilimiz var. Aa, bir tane tile hakkımız var.
Öğreniyoruz ya.
Sadece C'yi alabiliyorsun ama bende mavi yok. Yok, bu yakacak gibi ya.
Yattı yattı. Bir tur daha atalım.
Tamam, sen al da.
Sen yanım.
Sen buraya koysana. En son aldığını buraya buraya. Buraya.
Kanka Allah rızası için koydurma oraya beni bak.
Tamam, Allah belanı vermesin.
Şunun... Şimdi bak ne diyeceğim. Kanka neyi alacağımı sen söyle ama neye koyacağıma karışma. Nereye koyacağımı.
Ha, nereye koyacağına karışmam lazım çünkü ben de buradan bağlıyorum. Çarpanı buradan veriyor puanı.
O, tamam koordine koyalım o zaman. Ben sana söyleyeyim oraya koyamam diyeyim, sen ayarla onu.
Okey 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 okey.
Çünkü sıfır puan alıyoruz <laughs> yani iki üç tur. Gerçi kırmızı yirmi, yeşil yirmi ucundan dönmüşüz kanka.
Sadece mavide patladık ya.
Hmm, sikiyorduk yani. İyiymişiz bayağı.
Şimdi istediğin her şeyi alabilirsin. Kafanda kur orayı. Çünkü ben ilk başta neyi atarsam onu koyabiliyorum.
Mavi. Bir mavi, iki yeşil kırmızı. Yeşil mavi var. Yeşil.